Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Türk Silahlı Kuvvetleri yönetime el koymuştur.
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün altıncı yıl dönümünde ülkemizin sarsılmaz bütünlüğünü bir kez daha ortaya koyan şehitlerimize Allah'tan rahmet diler, gazilerimize ve aziz milletimize şükranlarımı sunarım. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.